Herkese merhaba arkadaşlar. Gırgır Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet.
Ben Abdullah.
Ben de Ömer.
Bugün e, geçenki videoda söz verdiğimiz üzere buraya geliyoruz. Geçen sezonki otuz dört tane şu şekilde gördüğünüz e, büyük
Kutuyu açıyoruz.
Büyük kutu.
kutuyu açıyoruz. Burada da ilk e, nasıl on iki kupayı, on iki kutuyu ben açıyorum.
on biri ben, on biri abim.
Çünkü o kadar emek verdik.
Evet.
Başlıyorum. Bu sefer Crow'u hedefliyoruz.
Aynen.
Bakalım kim çıkartacak. Hadi bakalım.
Yine ben.
Ya Crow çıksın artık be.
Ya Amber da çıkabilir yani, sıkıntı yok.
Hadi bakalım hızlı bir de ne alalım?
bir, iki, üç,
Bu, bunu hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey vermiyor.
dört, bir yazınca karakter. beş, <laughs> altı,
Bu ne oğlum? Ben fullledim mi?
Dur şimdi. Neyse.
yedi, sekiz, oran <laughs>
yedi. Ne yapacağız? Nasıl sayıyor? Orana bakabiliyor muyuz?
Demek ki bir yazınca çıkacak.
dokuz, bu karakter.
Aha.
Crow.
Sakin.
Hazır mıyız? Bak. Buradan basıyorum.
Çevir.
Crow.
Crow çıktı.
Crow. Evet.
Vallahi Crow çıktı.
Görüyorsunuz bak. Canlı şeyde Crow'u çıkardım.
Evet, Crow.
Sizinle beraber sonunda babacım hissiyatım kuvvetli.
Abi çok erken oldu ya. Biraz geç olsaydı.
Sıra rafta.
dokuz.
Yalnız o ekranı oradan alıp şey yapalım.
Aynen.
<laughs> Nasıl?
Aynen.
Kaç?
Keşke S S alsaydın. Dokuzuncuydu bu.
Vav, video çekiyoruz, oradan alırız.
dokuz. on. Aa, bir sürü güç puanı gelecek.
Crow ya Allah ne kadar güzel geliyor.
Güç puanı. Vallahi.
Bil bil. <laughs>
on. <laughs> on bir. iki yazarsa karakter. Bu sonuncu.
Son mu benim?
Evet. Hop.
Enver. Gelmez artık, düştü oğlum.
Ver.
Crow ya.
Çok zor şu an.
Evet arkadaşlar.
Şu an düştü.
Şöyle ben on bir tanemi açıyorum.
Yüzde iki şu an.
Evet, istediğin sabaha kadar aç.
Yavaş oğlum yavaş.
Bir şey çıkmaz.
Evet, hala bir yazıyor.
Yani ben daha ne yapayım arkadaşlar?
Hala.
Yani bir beğeni atmazsanız yani daha ne kadar...
Yani
Kameradan çıkma oğlum.
Bak şu şovu hiçbir YouTuber yapamaz hissedip de göstermeyi yani.
İndir telefonu oğlum.
Bu, bu yok yani. YouTube'da yok bu. Tutup da bir tane beğen atmazsanız Ali sana söylüyorum sakın <laughs> dislike atma. <laughs> Bir beğeni atın ya. Crow çıkartıyoruz.
kaç olduğunu sayan var mı?
Tıkıp gösteriyoruz yani.
Orada on bir kalınca vereceksin işte oğlum.
Bak bu şovu, bu şovu kim yaptı ya şu ana kadar?
Oho, karakter çık.
Aha.
Evet. Karakter de öyle şey, yıldız ya da aksesuardır.
Ya.
Fazla.
Sen niye bunları yedi yapıyorsun ya?
Her boku da göstermeyin oğlum ya. Allah.
Sen de işte özentiler şöyle özentiler aslını yaşatır.
Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bir. Evet. Şöyle. Hayır, bir tane daha açıyorum, on bir tane kalması
Evet.
Aç.
lazım.
Ay sanki bir şeye gelecekmiş gibi aslında.
Ya vermiyor ya.
Şimdi
Şovu ben yaptım. Bu arkadaşlar arkadakini süpürüyorlar. Hadi bakalım. Bir aksesuar çıkardım. Tebrik ederim orada.
ben Heisenberg.
Buradan.
Tersine geliyor.
on dokuz bin dokuz yüz yetmiş kupa.
Evet.
<laughs>
otuz kupayı kasamazsam kendimi asacağım.
Evet. Ben asarım.
Şimdi başlıyoruz.
Evet, bakıyoruz.
Geçen videoda sen çıkartmışsın Surge'ü.
Biz, biz cool davranıyoruz. Hiç aceleye gerek yok. Yavaştan şöyle basıyoruz.
İki yazarsa karakter.
Bir.
Sıfır. İlk başta sıfır çekti.
Sakin. Sakin. Basıyoruz. Daha yapacağım bir sürü totem var. Kaçırmayın.
Parlıyorsun lan.
Kaçırmayın derim.
Evet.
Evet. Devam ediyoruz. Ekran kaydını açtın değil mi?
Hı, açık. Boşa gitmezse yeminle onu sadece videoyu koyarım.
Like atın arkadaşlar.
Bak like atın ya. Bu şovu kimse yapamaz. Bak şu ana kadar YouTube'da kimse yapmadı şu yani hissedip de.
Şimdi yedi kaldı. yedi yani Antalya. Antalyalılar şu yorumu bir çökertin be. Hadi be.
Evet, bu sefer de Antalyalıları şey yapıyor.
Tak diyoruz. Çıkmıyor.
Ama bir aksesuar veya yıldız gücü kesin gelir ya altı taneden.
Şimdi. Şimdi totemlerimi, totemlerimize totemlerimize
İyi bari Crow erken çıktı da yükseltme geliyor Crow'a.
Abart.
başlıyoruz.
Yine başladı. Lan ne izledin?
Şimdi
Y P J mi izledin? Laz mı izledin?
Y P J.
P K K Colonel Ruffs. Bizim karakterimiz bu. Şimdi
Ne yapıyor oğlum bu? Bak abartmıyorum. Bak abartayım birazcık. Bak benim şu hareketime e, Supercell bana moderatörlük vermesi lazım.
Aynen.
arkadaşlar şu hemen buna bir tane vuruyorsunuz boss'a.
Robotu veren öldürücü.
Boss'a vuruyorsunuz.
Allah'tan öldürmeye çalışmadı.
Çıkıyor. <laughs> Basıp çıkıyorsunuz. Ondan sonra acele yok. Acele yok. Sakin. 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 Ve altı. Yani Ankaralı kardeşler.
Ankaralı kardeşlerime bir beğeni atarsa.
Yoruma bebeğiz yazın. Biz bebeğiz yazın. Bastık.
Hadi iki. iki gelecek.
Burun. Burun.
Vuran ne kadar çok şey yaptı.
<laughs> Arkadaşlar bütün bütün totemleri birleştirince olmuyor.
Yıldık ya.
Siz teker teker deneyin olur. beş. Amasya geliyor.
Ya arkadaş ya.
Plakayı ezberlemiş ya.
Seri seri aç dedik adama.
Evet. Yavaş.
Ya en hızlınız benim ya yine.
Yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Sanki hiçbir acelemiz yok. Tak diyoruz, basıyoruz. Gelmiyor.
Crow geldi.
Son iki. üç. Son üç.
Banko yıldız gücü verecek ya.
Şöyle yapıyor bakın. Sıra şunda. Tak. Tak.
Tek tek tek.
bir. Şimdi sıra şunda.
Yıldız gücü gelecek oğlum.
Gelmedi.
Bak sonuncu da bir yıldız gücü verecek.
Bak bu arkadaşlar bu parlak.
Şeyin ver, Jesse'nin yıldız gücü gelecek hatta. Olta geldi bu sefer.
Yok abi yok.
Olmadı.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda.
Artık bir dahaki videoya şey yaparsınız ama
Bir dahaki bir dahaki Brawl Pass
Ha şu güç puanlarını da Crow'a ver.
bakarız oğlum, onu yükseltme videosunun hepsini de alırız.
sezonunda.
Ha doğru.
Bir dahaki videoda yükseltme...
Ha bir tane daha büyük kutu var.
Hayır oğlum, bunda bir sonraki videoda hepsini bitiririm.
Ha.
Ee, Pass Royale'i de açarım. Bak dört yüz yirmi bir tane sakal var. Şu videoya azıcık biraz like atsanız, hani beni devam ettirseniz size neler
Like atın arkadaşlar. Emek veriyoruz ya.
Hayır, sadece like değil.
izleteceğim ben. Biz buradayız deyin.
Alttan abone, çanı aktif etme, videoyu paylaşma.
Bildirimleri de açabilirsiniz abi.
Ne paylaşmışsın daha o şeyde değiliz zaten.
Olsun.
Siz sadece izlesiniz yeter ya.
Paylaşsınlar. Sadece diyeceksiniz ki bakın adam ne güzel hareket yaptı.
Sizin
Brawl Pass, Brawl Stars Türkiye tarihinde yok. Dünya tarihinde yok.
dünya tarihinde böyle bak ilk e, kutu açma rekoru bendeydi Türkiye'nin. Bunu rahatlıkla evet söyleyebilirim. İlk videolara gider bakarsanız kamera düşüyordu. Öyle işte. Şimdi Mis gibi çektik. Videonun da sonuna geldik.
Şöyle Crow'u da göster.
Crow'u da gösterelim.
Nerede Crow'umuz?
Şurada baba Crow hemen.
Mis gibi karga.
Seç. Oo.
Bak bunlar daha sıfır kupa bak. Ya bunları kasacağız siz bana bak. Daha sıfır kupa hepsi, hiç kasmamışız.
Size ihtiyacımız var arkadaşlar.
Oyun ilk çıktığından beri ben buradayım. Yani lütfen bir like atın. Beni şevklendirin.
Bak bu yıldız güc yıldız şeli kimsede yoktur ha. Öyle herkeste yoktur bu yıldız şeli.
Vardır oğlum. Tek biz başlamadık böyle.
Olsun. Bu değil.
Yani şunu diyor.
Öbürü.
Biraz videoyu uzattık ama şu yıldız şeyden bahsediyor. Evet şimdi ne tarafta oluyordu?
Video fikirlerinizi, video fikirlerinizi aşağıdan yazın.
Şuralarda bir yerde.
Öyle özenti olmasın.
Şu...
Özgün içerikler.
Evet.
Lütfen arkadaşlar yani bu bir, kötü bir şey değil ya.
Bak biz buradayız bak, sıfırdan başlayacağız diyoruz size mis gibi.
on saniyenizi ayıracaksınız. İneceksiniz aşağı.
Videolar seri seri geliyor artık.
Abi, kardeşim, amca, dede şu videoyu yap, güzel video.
Bak öyle düşünün. Dede.
Dede de olur. O kişinin eğer yorumunu
Nokia.
Şu vermedi ya. Şunu vermedi.
beğenirsek videoda paylaşacağız.
Bir türlü şunu vermedi ya Jesse'ni.
Arkadaşlar tam şu an sağ üstte veya sol üstte iki tane video çıktı.
Şurada şurada. Tam şurada oluyor.
Çıkmadı oğlum.
Onlara tıklayıp kanalı gezebilirsiniz.
Evet videonun sonuna geldik. Daha fazla boş yapmadan şu arkadaş.
Aynen bence de yani.
Yani görüşmek üzere diyelim. Son kez şu basıp da gidin ya şuna. Şuna basın gidin ya. Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.